Her şey yerli yerinde.
Ne kadar lezzetli bir pastaya benziyor. Kesecek bir şeyler alıp geleyim. Bakayım burada bir şey var mı? Bu tam da ihtiyacım olan. Kendime kocaman bir dilim keseyim. Ay, olmuyor. Ay.
Merhaba Pepee. Merhaba, benim adım Alisa. Ne yapıyorsun bakalım?
Ben kendime pasta kesiyorum. Ay. Ay.
Pepee, peki bir şey diyeceğim. Testereyle pasta kesilir mi hiç? Testereyle biz ahşap kesiyoruz. Pastayı kesmek için bıçağa ihtiyacımız var.
Bıçağı nereden bulacağım?
Benim bir fikrim var Pepee. Şimdi burada bıçak var. Kutumuzun içinde bıçağı arayalım. İşte Pepee, bıçağını bulduk. Artık pastanı kesebilirsin.
Teşekkür ederim Alisa. Ben pastamı keseyim.
Testereyi yerine koyayım. Pepee, sen bu testereyi nereden aldın?
Testereyi mutfaktan aldım.
Aa, bu aletlerin burada ne işi var? Bunları da alıp yerine koyalım. Aletler tamirhanede durmalı. Aletleri yerine koyduk. Artık her şey yerli yerinde.
Kestim ama şimdi nereye koyacağım pastayı?
Pepee, kestin mi pastanı?
Evet kestim ama tabağım yok.
Haydi tabağı kutumuzda arayalım. İşte bulduk. Pepee, işte senin tabağın. Artık pastanı tabağına koyabiliriz.
Yaşasın! Şimdi yiyebilirim. Aa, çatalım yok.
Hadi o zaman şimdi de çatal arayalım. Bir şey buldum. Bu da ne? Bu blenderın bir parçası. Aramaya devam edelim. Aa, bir şeyler buldum gibi. Bunlar araba parçası.
<gasps> Bu arabayı tamirhanede toplayabilirsin.
Çok güzel bir fikir. Arabanın parçalarını alayım ve tamirhaneye gideyim.
Arabayı toplamamız için bizim tornavidaya ihtiyacımız var. Şimdi de tekerimizi takalım. Evet, burası oldu. Şimdi bu tarafı. Araba hazır. Tornavidayı yerine koyalım ve arabamızı garajına götürelim. İşte arabamızın yeri burası.
Çok acıktım. Acaba çatal nerede?
Pepee, şimdi bulacağım senin çatallarını, merak etme. İşte buldum. Pepee, işte çatalını buldum. Bunları da mutfağa yerine koyayım. Acaba ben de mi pasta yesem? En iyisi tabak ve çatal alayım kendime.
Nyam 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 nyam. Çok lezzetli bir pasta. Nyam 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 nyam.
Ben de pasta yiyeceğim.
Alisa, pasta çok lezzetli.
Pasta çok lezzetli görünüyor. Yum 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 yum. Yum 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 yum. Çok lezzetliymiş. Bakalım kutumuz boşalmış mı? Her şey yerli yerinde. Videomuzu beğendiysen eğer bir sonraki videomuzda görüşürüz. Buna da beğen yapmayı unutma. Bay bay.